Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Ma min abdin tusibuhu musibetun. Bir kul başına bir musibet gelirse, musibet nedir? Moralini bozacak her şey musibettir. Moralini bozacak her şey musibettir. Bir kulun başına bir musibet geldiğinde feyekul inna lillah ve inna ileyhi raciun. O kul da teslimiyet göstererek inna lillah ve inna ileyhi raciun derse, buna Araplarda istirca denir. Yani biz Mevla'dan geldiğimiz gibi gideceğimiz yer yine Mevla'dır. Ondan geldik, ona gideceğiz. Topraktan yaratıldık, toprağa gideceğiz. Oğlumu aldı, zaten o verdi, o aldı. Eşimi aldı, o verdi, o aldı. Anamı aldı, o aldı, o verdi. O verdi, o aldı. Yani sen değilsin oğlunun sahibi, sen değilsin eşinin sahibi. Sen sadece eşinin eşisin, oğlunun babasısın, ananın kuzususun. Sen de o da hepsi, hepimiz Allah'ın kuluyuz. Alan kim? Tabiri caizse mal sahibi. Alan kim? Mal sahibi. Biz ne diyeceğiz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz. Biz eninde sonunda ancak ve ancak Allah'a rücu edeceğiz. Bu gerçekten can kurtaran simidi gibi bir haptır. Şimdi tansiyonu aşırı derecede yükselenlere ne yapıyorlar? Hemen dil altı hapı veriyorlar, değil mi? O tansiyonu düşürmek için dil altı hapı veriyorlar. Yüksek tansiyon zarar verir. Dil altı hapı ile beraber tansiyonu ivedilikle düşürmeye çalışıyorlar. Başına bir musibet geldiği zaman hemen dil altı hap. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bunun nesidir? Dil altı hapıdır. Peki biz başımıza bir musibet geldiğinde diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kul şunu derse, İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyor. Bir de Allahümme ecirni fi musibeti. Allah'ım benim başıma gelen bu musibetin karşısında musibetten beni koru, mükafatımı ver. Vehluf li hayran minha. Allah'ım bu musibeti gider, bundan çok hayırlı bir nimet bana ikram eyle. İlla böyle bir dua ederse, illa acerahullahu fi musibetihi. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun başına gelen bu musibet konusunda onu mükafatlandırır. Yani başına gelen musibet ama aslında köşeyi dönmüş oluyor. O musibet onun günahlarının silinmesine, nezd-i ilahiyede derece sahibi olmasına sebep oluyor.
Ve ahlefe lehu hayran minha. Çok daha hayırlı bir nimet Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri kendisine verir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.